Seçimler var. Evet, seçimler var ve siz hep 4 partinin, mecliste bulunan 4 partinin çeşitli liderlerinin demeçlerini dinliyorsunuz. Varsa yoksa onlar. Oysa Türkiye'de 35'in üzerinde parti seçimlere girecek. Peki diğer partiler ne düşünüyorlar? Nasıl bir seçim programları var? 5N1K'da seçimlere kadar mümkün olduğu kadar bu partilere de yer açmak istiyoruz. İşte o partilerden ilk turumuza isterseniz başlayalım. Bakın önümüzdeki genel seçimlerde hangi partiler yarışacaklar ve neler söyleyecekler.
7 Haziran milletvekili seçimlerine çok az bir süre kaldı. 5N1K olarak tüm partilere ve adaylara söz hakkı tanımak istiyoruz. İlk durağımız HEPAR, Osman Pamukoğlu'nun partisi. Osman Bey, 7 Haziran 2015 seçimlerinde hazır mısınız acaba?
Hazırız. Hatta bir hafta önceden başladık. Biz parti olarak seçime girme koşullarına sahibiz. Ancak bu %10 barajı denilen milli iradenin gaspı, hatta milli iradenin hırsızlığı olan %10 barajı olduğu nedeniyle olması nedeniyle bağımsız adaylarla İstanbul, İzmir ve Ankara'dan giriyoruz.
Kaç ilde miting yapmayı planlıyorsunuz acaba? Kaç ilde örgütlenebildiniz?
Şu anda örgütsel yapımız 45 il, 400 küsur ilçede var. Bu nedenle de zaten parti olarak seçime girme hakkımız var ama bu %10 barajı nedeniyle bağımsız adaylarla gireceğiz. Bu kentlerde İstanbul, Ankara ve İzmir.
Osman Bey, vatandaş HEPAR'a, Hak ve Eşitlik Partisi'ne neden oy versin? Sizin projeleriniz nelerdir?
Şöyle, bugüne kadar hep kendisi için oy verdi. Sonunda ülkenin hem rejim olarak hem topraklar olarak geldiği yer belli. Şimdi slogan halinde şunu söylüyoruz biz. Artık yüreğinle düşün ve evlatların için oy ver. Hak ve Eşitlik Partisi 2008 Eylül'ünde kuruldu. Siyasi ilkeleri ve ekonomik ilkelerinde en küçük bir sapma olmadı. Her seçim dönemi işte projeleriniz nedir, neler düşünüyorsunuz halk için diye bir konsept var. Yani klasik bir söylem var. Bizde hiç öyle şeyler yok. 2008'de parti programında ekonomik hedefler neyse, siyasi hedefler, dış ve iç siyasi hedefler neyse aynısı. Hiçbir şey değişmiyor. Ve bu kez daha önceki seçimlerde önümüze hep bu %10 barajı çıkıyordu. Onu kaldırdık. İşte bağımsız giriyoruz, kaldırdık. Bir de diğer partilerle ittifak yapın meselesi vardı. İttifak yapılsın, birleşelim, cephe kuralım gibi. Halkın talebiydi. Hem Trakya'da hem Anadolu'da benden talep ediyordu. Her yaşta insan. Ben bu meclisteki partilerin ve bu ittifak için gittim.
Yani hem CHP hem MHP ikisi de kabul etmedi. Şimdi serbesttir. Yani önümüzdeki %10 barajı da devrildi. İttifak edin diye bizim karşımıza çıkıp yalvarıp yakalanlar da artık bu söylemle karşımıza çıkmıyor.
7 Haziran seçimlerinden ne kadar oy almayı planlıyorsunuz?
İstanbul 3. bölgeden giriyorum. Bu bölgede 5 milyon kişi oy kullanacak. 13 tane ilçe var. 31 milletvekili çıkacak. 10.462 sandık var. Buradan bağımsız milletvekili olabilmeniz için 112 bin oy almanız lazım. 5 milyondan 112 bin oy almanız lazım. Bu 112 bin oy bizi tatmin etmez. Buradan 180, 200, 220 bin ve daha yüksek almalıyız. Çalışma ve bütün planlamalarımız ona göre.
Osman Bey, toplumun her kesimine hitap ediyor musunuz?
Biz halk tipi bir partiyiz. Milliyetçiyiz ve sosyal devletçiyiz. Partinin bütün ana programının ve omurgasının esasını ekonomik hedefler ve ilkeler tespit ediyor. Biz işçi, esnaf, memur, emekli ve öğrencilerden yanayız. Bu ülkede iki tane tümör var. Birisi cehalet, öbürkü yoksulluk. Yoksulluğun içine işsizliği de dahil ediyoruz. Bu iki tümörü bu ülkenin bedeninden, bünyesinden çıkartacağız. Ama şu anda genel görünen şu. Benim tecrübem, kültürüm, hayat tarzım ve entelektüel yapım itibariyle söylüyorum. Hem cumhuriyet hem de topraklar saldırı altında. Şunu kastediyorum. Bu ülkeye huzur lazım, bu ülkeye ekmek lazım. İkisinin getirilmesi lazım. Bu sadece insanoğlu için değil, insanlar için değil, bütün canlılar için de geçerli.